Evet. Yeni komut. Pr. Pr e, dosyaları yazdırılmaya yarıyor. Cat'ten önceki komutu diye biliniyor. Yaptığı işlem aslında pagination. Gördüğünüz üzere şuraya bakın. Page on, page nine, page eight. Bunları bu şekilde parçalara ayırıyor. Pagination işlemi falan yapmak istemiyorsanız, diyelim ki bu komutu direkt cat gibi kullanmak istiyorsanız, şu küçük ve büyük T'yi kullanmanızı tavsiye ederim. Burada e, header'ı kaldırıyor, pagination'ı kaldırıyor. P olarak göstereyim. Gene benzer işlemi yapıyor ama ben gene tanıma uymak istiyorum. Bunun dışında satırlarımı görmek istiyorsunuz. Yani kaçıncı satırda olduğunu görmek istiyorsunuz. Evet. Satırları gösteriyor. Sonra bu çok mu sola dayalı? Ne bileyim, otuz karakter sağa git. Bunu yapabildim. Bunun dışında yapılabilecek birçok şey var. Indentation, first line number. Ha. Bir de şunu deneyeyim. Bu sefer ilk, ilk karakter beş yüzden başladı. Şey, ilk satır beş yüzden başladı. Bunun dışında başka ne yaptırılabilir? Header var, form feed var, double space falan var. Evet. İhtiyaç olunan diğer işlemleri de man sayfasından bakabilirsiniz.